Sonbaharın büyüsü, doğanın en renkli dönemi. Sonbahar, ağaçların yeşil yaprakların altın sarısı, turuncu ve kırmızı renklere dönüştüğü bir mevsimdir. Hava serinlemeye başlar, sabahları sisli manzaralar ortaya çıkar. Elma toplamak, sonbaharın en keyifli aktivitelerinden biridir. Kabak oymak, özellikle Cadılar Bayramı öncesi popüler bir etkinliktir. Doğa yürüyüşleri, sonbaharın serin havasında yapılacak en güzel etkinliklerdendir. Elmalı turta, sonbaharın vazgeçilmez lezzetlerinden biridir. Sıcak çikolata ve kahve gibi içecekler, sonbahar akşamlarının vazgeçilmezleridir. Cadılar Bayramı, sonbaharın en eğlenceli ve renkli etkinliklerinden biridir. Şükran Günü, Amerika Birleşik Devletleri'nde sonbaharın en önemli geleneklerinden biridir. Sonbahar, doğanın dinlenme ve yenilenme dönemi olarak kabul edilir. Günlerin kısalması ve hava değişimi, melankolik duygulara yol açabilir. Ancak bu dönemi huzurlu ve keyifli geçirmek mümkündür. Sonbahar, doğanın bize sunduğu en güzel mevsimlerden biridir. Bu güzelliklerin tadını çıkarın. Her mevsimin kendine has bir büyüsü vardır. Sonbaharın büyüsü ise rengarenk yapraklarda saklıdır. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız sevinirim.